Hudeybiye Antlaşması'nın yapıldığı yer. Hudeybiye sahası. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi sen bizleri affeyle. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle. Aciz, naciz, günahkar kul olarak bu topraklara geldik. Bizleri affeyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aline ashabına salat ve selam eyledik ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle. Bizleri mağfiret eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Bu toprakları görmek isteyen kardeşlerimize de nasip eyle.
Ya İlahel Alemin. Dualarımızı kabul eyle. Bizleri Muhammed Mustafa Allah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan, Kur'an yolundan, dini mübin İslam'dan ayırma. Onu hayatımızda okumayı, yaşamayı, yaşatmayı, onun sünnetiyle Kur'an-ı Kerim'le yaşamayı, onunla yaşayıp onunla ölmeyi, Kur'an-ı Kerim'le yaşayıp Kur'an-ı Kerim'le ölmeyi, Kur'an'la yaşayıp Kur'an'la haşrolmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.